Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Adın ne senin?
Poyraz.
Poyraz. Nereye gidiyorsun?
Yukarı köye. Eski köyümüze.
Babandan izin aldın mı?
Aldım.
Tamam, gidiyoruz o zaman.
Gidelim.
Tamam, rehberim sensin.
Tamam.
Dersler nasıl Poyraz?
İyi. Birazcık matematikte sıkıntı var. Şuraya yeni bakkal açıldı. Şöyle kitap. Şuraya da mezarlık yapılıyor. Şurası sağlık ocağı. Bunlar da inekler. Tabii orada daha iyi burada.
Niye daha iyi?
Havası güzel.
Niye oradan buraya gelmişler peki Poyraz?
Evi iyi değil abi. Evi su alıyor. Bizim de geçen köpek ölmüştü. Biz de şuraya götürdük attık.
Üzüldün mü köpeğiniz ölünce?
Üzüldüm abi. Yılların köpeğiydi.
Adı var mıydı?
Vardı.
Neydi?
Karabaşıydı. Burada kurt çok abi. Bizim bir kere danamızı yedi.
Poyraz, bu köyde yaşayan var mı?
Var.
Kaç kişi?
Bir tane bir benim bir cicim var. Çok rezil abi ya.
Neyin var?
Cicim.
Cici?
Evet, çok rezil.
Cici ne demek?
Allah amcamın avradı.
Mi yaşıyor?
Tek.
Burada mı?
Evet abi, ben biliyorum evini onu.
Gidelim mi?
Gidelim.
E Cici'nin kapısı kapalı.
Abi ya kapatın. Abi gel buradan geçelim. Geçebilir miyim?
Geçerim, geçerim.
Bunlar da kediler. Cici! Adam geldi. Bizi cici aç aç. Bir tane adam geldi, sana para vereceğim.
Hey.
İşte abi bu cici.
Nasılsın teyze?
Ha.
Nasılsın?
Hayır.
Öpeyim elini. Elini öpeyim.
Allah'a şükür.
Teyze ismin ne?
Nazike gelin.
Tek mi yaşıyorsun burada Nazike teyze?
He.
Şöyle bir bakabilir miyim içeriye?
İçeride bir şey yok ki.
Bak şöyle bir çekeyim durumunu. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Hı. Bir de torunum her şey yapıyor. Başka bir şeyim yok.
Allah kadını gördükçe ağlayasım geliyor. Bunun kocası çok erken vefat etti.
Poyraz, sen niye cam açık yolculuk yapıyorsun?
Efendim abi. Seviyorum abi, rüzgar esiyor.
Poyraz, ben seni yine ziyaret edeceğim. Gel bir sarılalım.
Tamam.